Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte vatandaşlık dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Sadece vatandaşlık değil, araya biliyorsunuz ki toplamda on beş soru çıkıyor. Vatandaşlık dokuz, altı tane de güncel bilgilerden çıkıyor. Hepsini bir arada görmüş olacağız. Hemen kırk altıncı sorudan başlıyor biliyorsunuz ki. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi işçilerin ve işverenlerin çalışma ilişkilerinde ortak ekonomik ve sosyal hak ve menfaatlerini korumak ve geliştirmek için meydana getirdikleri tüzel kişiliğe sahip kuruluştur demiş. Biz buna ne diyorduk? Arkadaşlar inşallah sizler de e, memur olduktan sonra e, kapınızı çalacaklar. Sendikamıza üye olun, sendikamıza üye olun diye. Cevabımız nedir? Sendikadır. E, cevap A şıkkı olmuş oldu. Konfederasyon neydi? Konfederasyonlar e, kuruluş amaçları aynı olan en az üç federasyonun amaçlarını gerçekleştirmek üzere üye sıfatıyla bir, ara, bir araya gelmeleri suretiyle kuruluyordu. Vakıf neydi? Vakıf e, gerçek veya tüzel kişilerin yeterli mal ve e, hakları e, belirli ve e, sürekli bir amaca e, özgülemeleriyle oluşan tüzel kişiliğe sahip mal topluluklarıydı arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki unutmayınız bu e, dediğimi, mal topluluğu olduğunu unutmuyoruz. E, dernek ise, dernek neydi? Kazanç paylaşma dışında e, kanunlarla yasaklanmamış belirli ve ortak bir amacı gerçekleştirmek üzere en az yedi arkadaşlar yedi gerçek veya tüzel kişinin e, bir araya gelerek oluşturduğu topluluktu. Kooperatif neydi? Kooperatif ise e, baktığımız zaman o da en az yedi ortak e, tarafından imzalanan ana sözleşme ile ne yapılıyor, ne yapıyordu? Kuruluyordu. E, kimler yedi taneydi? Sendika en az yedi arkadaşlar. E, dernek yedi, kooperatif yedi. Bunları unutmuyoruz. Bunlar yedi kişiyle kuruluyor. Cevap A seçeneği oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkesin Türk olarak kabul edilmesi Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkelerinden hangisini ifade eder demiş. Ne diyoruz biz? Atatürk milliyetçiliği ilkesiyle bunu açıklıyorduk. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkesin Türk olarak kabul edilmesi Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkelerinden Atatürk milliyetçiliği ilkesiyle ne yapılıyordu? Bu ifade edilmiş oluyordu. Cevap A seçeneği oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Ticaret hukuku kişiler arasındaki ticari ilişkileri düzenleyen hukuk kurallarıdır. Hangisi ticaret hukukunun kapsamında yer almaz demiş. Ticaret hukukunun kapsamında sigorta, şirketler, kıymetli evrak, deniz ticareti hukuku var ama borçlar hukuku yok arkadaşlar. Borçlar hukuku ticaret hukukundan bağımsız ayrı bir hukuk dalıydı. Cevap E şıkkı oldu. Geldik bir diğer sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi meclis başkanının görevlerinden biridir diye sorulmuş. Meclis başkanının görevleri arasında e, seçimlerin yenilenmesine karar vermek yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil etmek var arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil eden meclis başkanıdır. E, başka neler vardı? Sayalım. E, meclis toplantılarına başkanlık eder. Meclisi sevk ve idare eder. Meclisi yurt içinde ve yurt dışında temsil eder. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün bina, tesis, e, arazisinde e, kolluk ve yönetim hizmetlerini gerçekleştirir. E, tatil ve ara e, verme sırasında doğrudan doğruya veya meclis üyelerinin beşte birinin yazılı istemi üzerine meclisi toplantıya ne yapabiliyordu? Çağırabiliyordu. Geldik bir diğer sorumuza. Bakalım sorumuz neymiş? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile ilgili olarak hangisi yanlıştır e, denmiş. Bakalım arkadaşlar hangisi yanlış? Hukuk devleti ilkesi ilk kez anayasaya e, dahil edilmiştir. E, bin dokuz yüz altmış birde doğru. Tali kurucu iktidar tarafından hazırlanmıştır. Yanlış. E, altmış bir Anayasası tali kurucu iktidar tarafından değil, asli kurucu iktidar tarafından hazırlanmıştır. Asli. Arkadaşlar cevap B şıkkı oldu. Referandumla, e, referandumla kabul edilmiştir. Doğru, altmış bir Anayasası. Sosyal devlet kavramı anayasaya dahil edilmiştir altmış birde. Temel hak ve özgürlükler ilk kez ayrıntılı olarak düzenlenmiştir altmış bir Anayasasında. Çıkabilir, önemlidir. Geldik elli bire. Hangisi devlet memurlarının genel haklarından biridir demiş. E, grev hakkı, şikayet ve dava açma hakkı, ikinci görev yapma hakkı, gizli bilgileri ifşa etme hakkı, toplu eylemde bulunma hakkını demiş. Hangisi e, devlet memurlarının genel haklarından biridir? Şikayet ve dava açma hakkı e, devlet memurlarının genel haklarından biridir. Ayrıca güvenlik ve hizmet hakkı var. Sendika kurma ve üye olma hakkı var. Uygulamayı isteme hakkı, kovuşturma ve yargılama, isnat ve itiraflara karşı koruma, e, çekilme yani istifa hakkı, e, izin hakkı, maaş hakkı, yolluk hakkı, emeklilik hakkı devlet memurlarının genel haklarındandır. Yani sizlerin hakları arasında yer alıyor. Grev hakkınız yok arkadaşlar. Sendika hakkınız var ama grev hakkınız yok. Bunları unutmayın. Cevap B şıkkı oldu. Kamu düzeni bozulduğunda kamu yararını olumsuz etkileyen ve bozulmasının önlenmesiyle kamu yararı sağlanan düzendir. Hangisi kamu düzeni öğelerinden biri değildir diye sorulmuş. E, baktığımız zaman güvenlik, dirlik ve esenlik, genel sağlık, genel ahlak vardır ama genel ekonomi kamu düzeni öğelerinden biri değildir. Cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza.
Olağanüstü durumlara özgü olarak idareye tanınmış olan yetki hangi yetkidir? İstimval yetkisidir. Olağanüstü durumlara özgü olarak idareye tanınan yetkidir istimval yetkisi. Bir diğer sorumuzdayız. Bakalım sorumuza. Birazcık takıldı. Şöyle geçelim. Jandarma Genel Komutanlığı hangisine bağlı bir kuruluştur diye sorulmuş. Jandarma artık İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Polis ve jandarmalık İçişlerine bağlanmıştır tamamen. Hangisi G yedi ülke, ülkesi değildir? Bakın bu soru bekçilikte çıkmış. E, bu denemeyi tebrik ediyorum. Kim hazırlamışsa. E, Amerika, Almanya, Fransa, İngiltere var ama Çin yok arkadaşlar. Çin yok. Cevabımız ne oldu? E, E şıkkı olmuş oldu. Sayalım. Almanya, Amerika, Birleşik Krallık yani İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya ve Kanada. Genellikle uzak doğu ülkelerini veriyorlar. Çin ya da Kore'yi veriyorlar. İkisi yok. Kim var? Japonya var. Arkadaşlar dikkat. Geldik elli altıya. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'sı ve Eski Mısır, Asya, Eski Yunan ve Roma uygarlıklarının birçok örneğinin yer aldığı, dünyada en çok ziyaret edilen sanat müzesi olarak kabul edilen, Fransa'da açılan ilk devlet müzesi olan müze aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Louvre Müzesi'dir. Cevabımız B şıkkı oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Berat Albayrak'ın istifasının ardından Hazine ve Maliye Bakanlığı'na hangisi atanmıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu iki bin yirmi bir denemesiydi. E, baktığımız zaman e, önce kim atanıyor? Lüt, e, Lütfi Elvan atanıyor. Lütfi Elvan'dan sonra e, kim atanıyor arkadaşlar? Nebati e, atanmış oluyor. Nurettin Nebati arkadaşlar atanmış oluyor. Yani şu Lütfi Elvan'ı silelim. Buraya Nurettin Nurettin Nebati. Şu anki Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'dir. Berat Albayrak, Lütfi Elvan, Lütfi Elvan'dan sonra Nurettin Nebati geçmiştir. Geldik bir diğer sorumuza. Pandemi nedeniyle iki bin yirmi bire, iki bin yirmi bire ertelenen iki bin yirmi yaz olimpiyatları aşağıdaki şehirlerden hangisinde düzenlenmiştir e, diye sorulmuş. Nerede arkadaşlar? Tokyo'da düzenlenmiştir iki bin yirmi yaz olimpiyatları. Bir diğer sorumuzdayız. Türkiye'nin Maldivleri olarak bilinen göl hangi göldür? Burdur e, il sınırları içerisinde yer alan Burdur il sınırları içerisinde yer alan Salda Gölü. Arkadaşlar e, Türkiye'nin Maldivleri olarak geçiyor. Salda Gölü ülkemizin en temiz gölleri arasında birincidir. E, dünyanın en temiz gölleri sıralamasında ise beşinci sıradadır. E, ama maalesef e, şu an durumu iç açıcı değil maalesef Salda Gölü'nün. Geldik son sorumuza. Paris'in kalbi olarak anılan Notre Dame Katedrali aşağıdaki Fransız yazarlardan hangisinin romanına ismini vermiştir diye sorulmuş. Hangisinin? Victor Hugo'nun arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu.
Evet, e, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber dokuz adet e, vatandaşlık, dokuz vatandaşlık, altı tane de güncel görmüş olduk. Toplamda on beş adet arkadaşlar e, ne yaptık? Sorumuzu çözmüş olduk. Umarım sizlere fayda sağlamıştır bu deneme. Ve bir sonraki sınav provasında görüşmek dileğiyle kendinize e, arkadaşlar çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.